Arkadaşlar, herkese hayırlı sabahlar dilerim. Bugün Kara Kuvvetleri Komutanlığı 21 Mart'ta gerçekleştirmiş olduğu yılın ikinci alımını, yani sözleşmeli alımının başvuru sürecinin ardından 1,5 ay geçmişti. Bugün itibariyle Türk Silahlı Kuvvetleri Kara Kuvvetleri Komutanlığı aracılığıyla yılın ikinci alımının ön başvuru sonuçları açıklandı arkadaşlar. Yani sözleşmeli er alımlarının ön başvuru sonuçları açıklandı. 21 Mart'ta alımlar başlamıştı ve alımlar ortalama 15 gün sürmüştü arkadaşlar. O süreçten bu süreç derken kalan süre 1,5 aylık bir süredi. Bu süreçte birçok kişi başvurusunu gerçekleştirmişti. Başvurusunu yapan kardeşlerimiz gerekli hazırlıklarını da yapmasını söylemiştik. Mülakatlara giderken götürülmesi gereken evraklar olsun, spor mülakatında gerek yapılması gerek herhangi ne oluyorsa olsun, ne olursa olsun her şeyi bizzat söylemiştik arkadaşlar. Bizleri sürecin ardından başından sonuna kadar dinleyin kardeşlerimize de programlı bir şekilde ne yapılması gerektiğini her zaman söyledik arkadaşlar. Bugün itibariyle 2022 2 ön başvuru sonuçları açıklanmıştır arkadaşlar. Birçok kardeşlerimiz şu anda siteye giremiyor. Site çökmüş halde arkadaşlar. Yoğun bir baskı altında olduğu için maalesef böyle bir sıkıntı yaşandı. Ama sıkıntı yapmayın. Mesaj gelen kardeşlerimiz zaten %100 bankoluk mülakat yerlerine gidecektir. Şu anda mülakat yerleri belli değil. Ya Mamak ya Cebeci'dir arkadaşlar. İkisinden birisi olacaktır. Herkese hayırlı olsun. 2022'ye 2 sözleşmeli er alımının ön başvuru sonuçları açıklanmıştır arkadaşlar. Bugün siteye giremediğiniz zaman sıkıntı yapmanıza gerek yok. Ertesi gün girebilirsiniz. <clears throat> Akşam vakti de girebilirsiniz arkadaşlar. Birkaç saat sonra da girebilirsiniz. Sıkıntı yaşanmaz yani. Site bu şekilde sıkıntı yaşandığı zaman maalesef toparlanması da 2 saat 3 saat falan sürüyor arkadaşlar. Ama ki mesaj gelen kardeşlerimize de banko olarak mülakat yerlerinin açıklandığını söyleyebilirim. Mesaj gelmeyen kardeşlerim de üzülmesinler. Pertem'den kontrol etsinler. Çünkü bazen iletişim bilgilerine yanlış giriyorlar, sıkıntı oluyor. Onun için aksaklık yaşandığını bildiğimiz için bizler her zaman teyit edin diye sizlere defalarca söylüyoruz arkadaşlar. Her neyse kardeşlerim, bu süreçte önünüzde bazı aşamalar var. Öncelikle boy kilo endeksinde sağlam bir şekilde çıkmanız lazım. Ondan sonra spor mülakatını başarıyla geçmeniz lazım arkadaşlar. Mamak'ta 400 metrelik düz koşular oluyor ve 1500 metrelik koşular oluyor. Cebeci'de bomba koşusu oluyor arkadaşlar. 2 dakikada bomba koşusu yapılıyor. Yani halk diliyle teneke sistemiyle arkadaşlar. Tenekedeki takozları Başlangıç çizgisinin içine atıyorsunuz. Büyük bir tenekenin içine atıyorsunuz. Yani bunlar basit şeyler. İsterseniz yaparsınız arkadaşlar. En son aşamayla sözlü mülakatına girecek kardeşlerim orada başarıya ulaşıp ulaşmayacağı belli oluyor ve ondan sonra artık her şey sizin kendi yaşamınızda gerek aksaklık, gerek ameliyat, gerek yapmış olduğunuz hatalar, bunlar olursa bu sizlerin aleyhinize oluyor. Sağlık raporunuzu başarıyla alırsanız artık sizler de sözleşmeler mülakatını, sağlık süreçlerini, spor mülakatlarını geçtikten sonra eğitim sürecini beklemiş olacaksınız kardeşlerim. Herkese hayırlı olsun. Herkesin adına sevindim kardeşlerim. Hoşça kalın. Videomu beğenerek beni sevindirebilirsiniz.